Fırsat eşitliği hem anayasada hem de uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış durumda. Fakat esas olan tabii ki bunun uygulanması. Fırsat eşitliğini sağlayabilmek için kadına olan bu geleneksel bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor. Kadınların işe kazandırılabilmesi için iş yaşamının, çalışma koşullarının kadına elverişli hale getirilmesi gerekiyor. Gerek anayasada gerek kanunlarımızda mevcut düzenlemeler zaten kadın erkek, kadın ve erkek eşittir, eşit haklara sahiptir ve kadınların istihdamının sağlanabilmesi için ve artırılabilmesi için kadınlara yönelik e, politikalar ve planların hayata geçirilmesi gerekiyor. E, Ben özellikle resmi kurum ve kuruluşlar, özel sektör oyuncuları ve e, sivil toplum örgütlerinin de etkin işbirliğiyle e, bu konuda bir dönüşüm yaşanabileceğine inanıyorum. Eczacıbaşı Topluluğu e, çok uzun süredir fırsat eşitliği üstüne çalışıyor ve e, burada iletişim kampanyaları, birlikte biz, e, kadın çalışanları destekleyen liderlik eğitimleri e, gibi birçok projeyi hayata geçirdi ve bunlara öncü oldu. Biz bu dönemde kadın istihdamını sağladık ve hatta yönetimde kadın istihdamını yüzde otuzun üstüne çıkarttık. Bu cam tavanın kırılabilmesi biraz güç, özellikle erkek egemen toplumlarda. Fakat Eczacıbaşı gibi güçlü kuruluşların da önderliğinde yavaş yavaş bu alışkanlığı kıracağımıza ben inanıyorum ve kadın yöneticilerin daha da artarak aslında iş hayatında mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Eczacıbaşı topluluğunda birlikte biz işimizi ortak akılla yönetiriz.